Dünyamız beş milyar yılı aşkın bir geçmişe sahip ve bu uzun zaman diliminde yeryüzünde sayısız canlı türü yaşamıştır. Ancak evrim bazen beklenmedik sürprizler yapmayı da sever. Bilim insanları titiz araştırmalar ve olağanüstü keşifler sayesinde neslinin tükendiği düşünülen bazı tarih öncesi canlıların hala hayatta olduğuna dair kanıtlar bulmuşlardır. Derin okyanusların karanlıklarında yeniden keşfedilen ilginç yaratıklardan, gizemli ormanların bilinmeyen köşelerinde gizlenen türlere kadar, bugün soyu tükenmiş sanılan ancak hala varlığını sürdüren hayvanlardan bahsedeceğiz. Takahe. Yeni Zelanda'ya özgü iri ve uçamayan Takahe kuşunun uzun yıllar boyunca neslinin tükendiği sanılmıştı. Parlak tüyleri ve sağlam yapısıyla bilinen Takahe, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında son kez görülmüş. Bilim insanları bu güzel kuşun habitat tahribatı ve yeni getirilen yırtıcılar nedeniyle yok olduğunu varsaymışlardı. bin dokuz yüz kırk sekizde Yeni Zelanda'nın güney adasındaki Murchison Dağları'nın ücra bir köşesinde Doktor Geoffrey Orbell tarafından yeniden keşfedilmesi adeta bir mucize oldu. Takahe'nin tekrar ortaya çıkışı o kadar şaşırtıcıydı ki kuşa ölümden dönen kuş lakabı takıldı. Ornitolog Doktor Orbell, kuşun keşfedilmemiş vahşi doğada hala var olabileceğinden uzun süredir şüpheleniyordu. Azmi sayesinde bir keşif gezisi sırasında küçük bir Takahe popülasyonuyla karşılaştı. Bu olay doğanın direncinin bir kanıtıydı. Takahe'nin kendine özgü fiziksel özellikleri bilim insanlarını ve kuş meraklılarını büyülemeye devam ediyor. Yaklaşık altmış üç santim boyunda ve üç nokta altı kilogram ağırlığında iri bir kuştur. Tüyleri derin mavi ve yeşilin çarpıcı bir karışımıdır. Sağlam kırmızı bir gagası, güçlü bacakları, karasal yaşam tarzına uyum sağlamış iri ve güçlü ayakları vardır. Küçük kanatları uçmaya uygun olmasa da dengeyi korumak ve kur yapma ritüellerinde gösteriş yapmak amacıyla kullanılır. Takahe'nin anatomisi ve fosil kayıtları milyonlarca yıldır var olduğunu ve Yeni Zelanda'nın benzersiz ekosistemlerine uyum sağladığını, yiyecek aramak için engebeli arazilerde dolaşmaya alışkın olduğunu gösteriyor. Çoğunlukla güçlü gagasını kullanarak besleyici kısımlarını kopardığı tussock otlarıyla besleniyor. O zamandan beri Takahe kuşu birçok kez görüldü ve iki bin yirmi üç yılında korumacılar daha fazla kuşun yırtıcı hayvanlardan korunaklı alanlara salınmasıyla istikrarlı bir nüfus artışı olduğunu bildirdi. Bu gelişme Takahe'nin hayatta kalmaya devam etmesini sağlamakta ve devam eden koruma çabalarının başarısını göstermektedir. Yünlü mamut. Yalnızca kemikleri ve dişleriyle varlıkları kanıtlanan yünlü mamutlar buz devrinin ikonik simgelerinden biridir. Yaklaşık dört bin ila on bin yıl önce yok olduklarına inanılıyordu. Bu inanç Sibirya, Kuzey Amerika ve Avrupa'nın donmuş tundralarında bulunan sayısız iskelet kalıntısına dayanıyordu. Fosiller, mamutların son buz devrinin sonunda iklim değişikliği ve insanların avcılık faaliyetleri nedeniyle ortadan kaybolduğunu gösteriyor.